Dünyada her şey kadının eseridir. Mustafa Kemal Atatürk.
Sana üflendiğinde bir kadının karnındasın. Sen ağladığında bir kadının kucağındasın. Aşık olduğunda bir kadının kalbindesin. Ona iyi davran. Kadına şiddete hayır.
Kadına yapılan şiddet insanlığa ihanettir.
Kadına yapılan her türlü şiddete hayır.
Kadına şiddeti durdurmak ve önlemek herkesin görevidir.
Мы против насилия над женщинами.
Kadın şiddet hayır.
Bir kadına tekme atmak yalnızca karnındaki bebeğin hakkıdır.
Kadına şiddet toplumumuzun ayıbıdır. Bu ayıba ortak olma, sessiz kalma.
Kadına şiddete hayır.
O benim annem, o benim ablam, o benim teyzem, o benim yengem, o benim halam. Kadına şiddete hayır.
Kadına şiddet suçtur. Ortak olma, seyirci kalma. Bu ülkede kadın ve çocuklar şiddet görüyor. Öldürülüyorsa o ülkenin geleceği de ölüyor demektir. Biz çocuklarımıza sevginin her şeyi iyileştireceğini aşılıyoruz. İnsan ancak başka insanlar aracılığıyla insan oluyor. Konu ailede başlıyor. Bizim yatırım yapmamız gereken şey eğitim. Ailenin içindeki eğitim. Çocuklarımıza nasıl erkek olunur veya bir kız çocuğu nasıl olur değil, nasıl insan olunur öğretmemiz gerekiyor.
Non à la violence contre les femmes.
Women always deserve happiness. No to violence against women. Happy Women's Day.